Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz YouTube kanalımda çoğunlukla temel analiz paylaşımları ve tematik borsa paylaşımları yapıyorum. Tematik paylaşım yapacağım bugün. Her temada farklı bir aslında temayı sizlere, o temada karşımıza çıkan şirketleri, o temanın ne olduğunu, neden önümüzdeki dönemlerde hareket olabileceğini ve hareket olursa bu temada hangi şirketlerin öne çıkabileceğini paylaşıyorum. Borsada uzun süre olanlar, endeksi izleyenler, piyasayı izleyenler şunun farkındadır diye düşünüyorum. Borsada her dönemin farklı bir teması oluyor. Kimi dönem işte yabancı girecek diye yabancı ortaklığı artabilecek şirketler öne çıkıyor. Kimi zaman ihracatçı şirketler öne çıkıyor. Kimi zaman büyüme şirketleri öne çıkıyor. Kimi zaman BIST 30, kimi zaman bankalar. Dolayısıyla böyle sürekli bir paranın bir yerden bir yere akması var. Önümüzdeki dönemde özellikle bir süredir geride kalan, yani tema olarak geride kalan bir temayı bugün sizlere anlatacağım. Ve önümüzdeki dönemde bir hareketlenme olursa en azından bu sektörde bu temaya uygun hangi şirketler var bunu bilmenizde fayda var. Çünkü bu tema öne çıktığında bütün herkes sosyal medyada, haber siteleri bu temadaki şirketleri paylaşacak. Benim burada paylaştığım kriterleri paylaşacak. Bugünkü temamız ihracat lideri ve döviz zengini şirketler. Yani bu iki temayı bir arada tuttum. 3 tane burada benim kurduğum parametre var. İhracat oranı, yabancı para net pozisyonu ve yurt dışı satışları. Yani bu 3 oranda farklı ağırlıklar verdim. Önem sırasına göre ihracat oranı %40, yurt dışı satışları %40, yabancı para net pozisyonu %20 gibi bir oran belirledim. Ve şunu aslında hedefledim. Tüm 500 tane şirketin içerisinde, yani BIST 100 içerisinde son çeyrek bilançolarına bakarak ihracat oranı, yabancı para net pozisyonu, yurt dışı satışları en yüksek şirketlere bakalım puan olarak hangi şirketler karşımıza çıkacak. Dolayısıyla yarın öbür gün temalardan bir tanesi dövizin artışıyla ihracat olursa elinizin altında bir hazır liste oluyor olacak. Puan sıralamasına göre yaptığımızda ilk sırada arkadaşlar Türk Hava Yolları çıktı. Türk Hava Yolları'nın aslında hisse fiyat getirisiyle puan, yani ihracat puanı, bu benim belirlediğim kriterlerin puanı görüyorsunuz. Covid zamanı düşüyor. Hisse fiyatı da o zamanlar düşmüştü. Ama daha sonra çabucak toparlıyor ve 2022'nin başında aynı oranlara geliyor satışların artmasıyla ve hisse fiyatı da gördüğünüz gibi onu izliyor. Yani turuncuyla olan açık pembe ile olan aslında hisse fiyatı. Dolayısıyla burada bir korelasyondan bahsedebiliriz. Yani bu temanın öne çıktığı dönemlerde bu şirketleri takip etmekte fayda var. İkinci şirketimiz Fortotosan. Fortotosan daha istikrarlı bir görünümde. Covid gibi bir orada hasar olmadı. Hatta o dönemde puanın daha da arttığını görüyoruz. Ama genel olarak bu puan ortalamasında 56-60 civarında, bakın şu puan ortalamasında bir yerlerde oluyor. Yani sürekli zaten ihracat lideri olan bir şirket ve hisse fiyatı da son dönemde buna inanılmaz eşlik etmiş durumda. Daha sonra biraz daha yeni halka arzlar karşımıza çıkıyor. Puanları özellikle Türk Hava Yolları Fortosan'a göre daha düşük. Yani bu iki şirket özellikle bilanço rakamları anlamında bu kriterlerde çok öne çıkmışlar. Bunlardan bir tanesi Paseo arkadaşlar. Elimizde çok fazla veri yok yeni halka arz olduğu için ama ihracat oranı çok yüksek. Yani bilançoya baktığımızda ihracatı yüksek yaptığını görüyoruz. Yabancı para net pozisyonu ve yurt dışı satışlar kısmında da iyi bir ortalaması var. Kendi ölçeğine göre bunu tabii unutmamak lazım. Hatsan yine halka arzlardan bir tanesi. Paseo ile çok benzer bir puan ortalaması olduğunu görüyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar Frigo geliyor. Frigo'ya baktığımızda orada da özellikle son dönemde bir düşüş görüyoruz. Bu düşüşe rağmen normalde 39'un üstüne 40 civarında bir puanı varken son dönemdeki düşüşlere rağmen oralardan hızlıca bir toparlamış gibi. Dolayısıyla şu anki rakamlara, son bilanço rakamlarına baktığımızda da bu listede kendine yer edinebilmiş durumda. Daha sonra Elit geliyor. Elit biliyorsunuz yurt dışında büyük bir anlaşmaya imza attı. Tahmin yani biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Elit'in bundan sonraki herhalde puan ortalaması çok daha yüksek olacak. Hisse fiyatı bunu hemen çok çok önceden fiyatladı. Yani bu anlaşmanın duyurulmasıyla hisse fiyatında zaten ciddi yükselişler yaşandı. Erciyes Boru da aslında görece yeni burada veriler var. Puanı 36 civarında. Daha sonra Hatek geliyor yine 36 civarında. 36 puanlı 3 tane aslında çok benzer yeni diyebileceğimiz şirket paylaşmış. Hatek gerçi tam o yeni diyebileceğimiz şirket sayılmaz ama puan ortalamasında 35 civarında olduğunu görüyoruz. Daha sonra CVK Maden geliyor. En sonunda da Avot geliyor. Şimdi bu listenin ilk 10 şirketi arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Performanslara bakalım bir de. Yani teknik anlamda hangileri hangi dönemde geride kalmış. Bir aylık performanslara baktığımızda tüm bu şirketleri koydum. Bir de BIST 100 ve özellikle dolar TL getirisini koydum. Bir aylık performansa baktığımızda BIST 100'ün altında kalan şirketler son bir aylık performansta Ford, CVK Maden, Hatsan, Paseo, Avgo ve ERCB, Avot özür diliyorum ve ERCB olarak gözüküyor. Elit, Türk Hava Yolları ve Hatek ciddi performans artışları göstermiş.
3 aylık döneme baktığımızda yeni halka arzların, işte Hatsan yeni halka arzlardan bir tanesi. Elit yine biraz önce söylediğim gibi beklentisi çok yüksek özellikle olan şirketlerden bir tanesi olduğu için en yüksek sırada karşımıza çıkmış. Şöyle tekrardan bozdum. Daha sonra doların getirisine bakıyoruz. %8'lik bir getirisi var. Onun dışında neredeyse tüm şirketler arkadaşlar dolardan daha kaybetmiş. Yani 3 aylık performanslara baktığımızda Ford Otosan %2, işte Paseo eksi %5'lerde, ERCB %7'lerde, CVK eksi 18'lerde, Frigo eksi 12'lerde devam ediyor. Yani 3 aylık performansta çok geride kalmışlar. Bu da ucuzluk ve bir sonraki temalarda ihracatın öne çıkması için bir sebep olabilir. Yani ucuz kalmış performanslar. 6 aylığa baktığımızda Elit gittikçe farkı açmışa benziyor. Daha sonra CVK Maden geliyor, Hatsan geliyor, Paseo geliyor. Bunlar görece yeni halka arzlar. Onlara çok dikkat etmek lazım. Hatek her dönemde kendine bir yer bulmuş performans olarak bunu görüyoruz. İstikrarlı bir görünüm var o anlamda. Türk Hava Yolları %72 6 aylık getirisi, BIST 100'ün %63. BIST 100'ün altında kalan Ford Otosan var, Frigo var, Avotvo, Erciyes Boru var. Erciyes Boru geçen sene çok fazla kazandıran, 2021-22 döneminde çok fazla kazandıran bir şirket olarak karşımıza çıkmıştı. Bu senenin performanslarına baktığımızda ise ki bazı halka arzları değerlendirmek için bu sene performansı eksik kalabilir. Çünkü halkın senenin ortasında dahil oldukları için bu endekse Elit, CVK Maden, Hatsan ve Paseo özellikle halka arzların çok yüksek getiri de olduğunu burada görebiliyoruz. Daha sonra Türk Hava Yolları, Ford Otosan var. Yani bu sene bazında baktığımızda Ford Otosan özelinde örneğin BIST 100'ün üzerinde ama son birkaç aylık performansta BIST 100'ün hayli gerisinde kalmış. Bu tarz defansif blue chip şirketlerin özellikle endeksin düştüğü dönemlerde daha iyi performa ettiğini, daha güçlü kaldığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu tarz dönemler biraz daha blue chip şirketlere geçiş ya da buradaki ayarlamaları düzenlemek için kullanılabilir gibi gözüküyor. İlerleyen dönemde olur da borsanın teması işte ihracat yapan, dövizin artışıyla ihracat yapan döviz zengini şirketler medyada çok paylaşılıyor. Buradaki şirketlere bir akın oluyor. Dolayısıyla siz en azından son bilançolara göre böyle bir hype, böyle bir tema olursa hangi şirketlerin öne çıkacağını artık biliyorsunuz. Büyükten küçüğe listeli biçimde burada paylaşmak istedim. Umarım bu temada faydalı olmuştur. İlerleyen videolarda farklı temalarda paylaşımlarımız olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.